Merhabalar Egeyön TV izleyicileri. Bugün ekmeğe gelen zam hakkında vatandaşlarımıza sormak için sokağa çıktık. Ekmek zamları hakkında neler düşünüyorlar onları soracağız. Bildiğiniz üzere geçen sene Ocak ayında ekmek 5 TL satılırken Temmuz ayında 7 TL yükseltti fiyat. Bugün de tekrardan 8 TL olarak ekmek satışa sunuldu. Vatandaşlarımıza bunu soruyoruz. Bakalım neler söyleyecekler bizlere. Geçen yıl Ocak ayında ekmek 5 TL satılıyordu. Temmuz ayında 7 TL'ye çıktı. Bugün de 8 TL yükseldi fiyatlar. Ekmek almışsın sen de. Nasıl düşünüyorsun zam hakkında?
Ben size bir şey de söyleyeyim. Ben çiftçiyim. 27 ton buğday kaldırdım. Bu sene 4080 liraya, yani 4 lira 80 kuruşa buğday sattım. Geçen sene 7 liraya buğday sattım. Ondan önceki sene <laughs> tamam, 7 lira 85 kuruşa buğday sattım. Benim buğdayım geriliyor. <laughs> Ekmek fiyatları artıyor.
Ekmek artıyor.
Ben bu işi anlamıyorum. Bir tane böyle ne bileyim piyasaya düzeltçi ekonomist bir adam bulsak da devletin başına geçirsek.
Yıl 5 TL'den satılıyordu Ocak ayında ekmek.
Hı hı.
Temmuz ayında 7 TL'ye çıktı. Bugün de 8 TL yükseldi fiyatlar. Ne düşünüyorsun?
Gayet normal. Çünkü şartlar onu gösteriyor. Bir ekmek değil ki artan.
Evet.
Her şey öyle. Yani bir ekmek, ekmeği adı değil ama her şey öyle. Her şey hayat. Bir şey özellikle petrole bir zam geldiğinde hepsine dolaylı hepsine zam geliyor. Tek çare kurtulmak.
Ne düşünüyorsun fiyat hakkında? 8 TL oldu.
Allah sonumuzu hayretsin, ne diyelim?
Hayır gelecek mi sence?
İnşallah gelir.
Bugün ekmeğe zam geldi. 8 TL oldu. Fiyat nasıl sence?
Ya şartlara bakaraktan tabii normaldir yani. Ama bazı yerlerde de 5 liraya 6 liraya ekmek de var yani.
Halk ekmeklerde satılıyor.
Halk ekmek demeyeyim mesela çıtır fırında bile mesela bizim ileride çıtır fırın var.
Aha.
5'ten sonra 5 liraya düşüyor ekmek.
Bayatlamış oluyor artık onlar, taze olmuyor.
Yo, taze ekmek sıcak.
Tazeler mi?
Sıcak sıcak ekmek çıkıyor tabii.
Çıtır ekmekten ekmek alabiliriz arkadaşlar.
Çıtır ekmek de sıcak ekmek çıkıyor. Yani normaldir yani ya.
Kötü. Yani her şeye zam geldiği için.
<laughs> Sadece ekmeğe değil aslında.
Sadece ekmeğe değil.